Evet, bir adet tekerlek, iki adet sırık ve biraz suyla nasıl bir oyuncak yapıldığını hep birlikte görüyoruz. Çocukluğumuzun ve bir zamanların en güzel oyuncaklarından bir tanesiydi ama şu anki nesilde böyle bir şey yok. Evet, şimdi Arif, öncelikle o tekerleğin içine suyu koy bakalım. Hadi. Tekerleğin içine suyu koy. Evet, yeterli, yeterli, tamam. Şimdi, evet, o sırıkları tekerleğin içine doğru geçir. Birini oradan, birini oradan. Evet. İşte böyle. Hadi bakalım, biraz ilerlet. Yavaşça. Yavaşça it. Evet, evet, öyle, öyle. Yavaş yavaş. Hadi bakalım. Evet. Şimdi bir dakika.